Almanya'da NRW eyaletine bağlı Herne kentinde faaliyet gösteren Rot-Weiss Türkspor Herne Futbol Takımı genç futbolcularına yönelik bayram programı düzenledi.
Kulüp tesislerinde ilk kez düzenlenen program boyunca genç futbolcular gönüllerince eğlendiler. Kulüp yönetimi tarafından futbolculara sucuk ve sosis ikram edilirken futbolcuların anneleri de hazırladıkları yiyeceklerle programa katkı sundular. Akşam saatlerine kadar devam eden bayram programında çocuklar palyaço ve yüz ve el boyama etkinlikler yanında futbol oynadı ve şişme balonda eğlendi. Rot-Weiss Türkspor Herne Kulübü Başkanı Kemal Sarı, Altyapı Başkanı Fatih Kurt ve Altyapı Sorumlusu Serdar Kalfa, Kız Takım Antrenörü Cengiz Aldı, Herne Uyum Meclisi Başkanı İbrahim Baltacı ile futbolcular, aileleri ve antrenörler BRTV'ye duygu ve düşüncelerini anlattılar.
Herkese teşekkür ediyoruz. Bayram kutlaması muazzam şekilde ilerliyor. Buradan diyeceğimiz nice bayramlara inşallah.
Bayramımız mübarek olsun. Herkesi bekleriz.
Bayramımız mübarek olsun.
Herkesi
Herkesi bekleriz.
Merhabalar, ben Fatih Kurt. Buranın altyapı başkanlarındanım. Bugün her şey takımdan, kulüpten, başkanımıza teşekkür ediyorum bu konuda. Her şey onlardan ikram olarak bugün tüm velilere ve çocuklara sunuldu.
Bunların devamını getirebilmek için bugün arkadaşım dediği gibi ilk defa böyle bir organizasyon yaptık. Bayramlaştık. İnşallah Kurban Bayramı'nda yine beraber oluruz. Daha daha büyürüz.
Bugün de RWT Türkspor'un genel kulüp bayramlaşmasında buradayız. Çocuklarımız burada. Hepimiz eğleniyoruz. Çocuklarımıza ikramlarımız var. Çok iyi, eğlenceli bir gün yaşıyoruz ve bunun için de çok mutluyuz. Böyle çocuklarımıza böyle bir imkanı sağlayan başkanlarımız, ailelerimiz böyle bir imkanı sağladıkları için çok çok mutluyuz ve burada olmaktan da ayrıyeten mutluyuz.
Sadece gayenin futbol olmadığı, gayenin sadece spor olmadığı ve sporun yanında birlik beraberliğin, kaynaşmanın, herkesin birbirine sahip çıkmasının ve böyle bir gelenekle bayramlaşmayı çocuklara aktarmanın, ailelerin birbirine iletişimde kalmasının çok güzel bir göstergesi.
Herkesi bekleriz tabii, böyle çok yapacağız zamanlar arasında. Mangalımız da var, yiyeceğimiz de var. Herkes gelebilir, davetsiz de gelebilir yani. Herkesi bekliyoruz.
Çocuklarımız için burada palyanço, hüpbuk bunları kurdurtturduk. Hepsi de çok güzel eğleniyor. Başkanımız Kemal'e de çok teşekkür ederiz.
Adım Rukiye Abacı, Zonguldaklıyım. Bugünkü bayram şenliği çok güzeldi. Helal olsun başkanımıza, Kemal başkanımıza.
İyi bayramlar.
Wir alle zusammen. İyi bayramlar.